Oo, ne güzel olmuşsun böyle.
Teşekkürler Pelin Hanım.
Ama yüzüne bakılırsa iyi bir şey olmamış. Ne oldu, bir gelişme mi var?
Hani geçen gün evini satmaya karar veren adam vardı ya.
Ee,
Vazgeçmiş.
şaka mı yapıyorsun? Çocuk oyuncağı mı canım bu?
Kemal'le konuşmuş. Bak ben gerçekten çok uğraştım ama ikna edemedim Pelin Hanım.
Didem sen son zamanlarda iyice saldın, farkında mısın? Ya işimize yarayacaksın diye sana yeni bir hayat verdim ben. Ev tuttum, para verdim. Kıyafetler, saç, makyaj maşallah da bir işe yarasa bari. Noyan Bey bunu öğrenince küplere binecek.
Ben zaten işe yaramaya çalışıyorum Pelin Hanım.
Azıcık aklını kullan o zaman. Ya sen, Kemal senin arkadaşın değil mi? Onu iyi tanıyorsun. Ne yap et, bir açığını bul. İşe yarar bir açık olsun. Herkesi tek tek ikna etmek zorunda kalmayacağımız bir açık. Anladın mı?
Anladım da ne olabilir ki? Kemal zaten kendi halinde.
Didem onu da sen bulacaksın. Bu senin işin. Bulamazsan ne olur? Noyan Bey sinirlenir. Bu benim için hiç iyi olmaz Didem. Ve Didem benim için iyi olmazsa senin için hiç iyi olmaz. Hadi bakalım. Kıyafetlerinin parasını çıkar da görelim.
Alo?
Gamze.
Didem? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Gamze ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim canım benim.
Buluşalım mı? Benim sana çok ihtiyacım var.
Buluşalım. Benim de sana çok ihtiyacım var. Konum at, hemen geliyorum.
Ne güzel görünüyorsun. Sağ ol. Son karşılaştığımızda biraz mesafeliydik. Sen arayınca şaşırdım.
Sen de az değildin. Çok iyi laf soktun.
Hiç iyi değildim.
Sen nasılsın peki? İşlerin nasıl gidiyor?
Her zamanki gibi. Senin?
Bilmiyorum. Yani iyi gidiyor aslında. Kendime ait bir hayatım var. Para kazanıyorum. Rahat yaşıyorum. Kim istemez ki rahat bir hayatı? Biliyorsun. Bunlar pek bizim alışık olduğumuz şeyler değil.
Evet. Değil.
Senin neyin var?
Biz Burak'la tekrar görüşmeye başlamıştık. Peşimi bırakmayınca seviyor sandım, güvendim. Didem, ben Burak'la beraber oldum.
Gerçekten mi? Tamam canım. Kocaman kadınsın yani. Ne olacak, istediğin olabilirsin Gamze.
Ama sonra en çok korktuğum şey oldu.
Hamilesin. Burak'ın haberi var mı peki?
Bilerek yapmış. İntikam almak için benimle birlikte olmuş. Çocuğu ister mi? Beni kullanarak abimden intikam aldılar. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Bizimkilere söyleyemedim tabii.
Ah benim güzelim ya. Sen neler yaşamışsın Gamze. Vicdansız ya. Ne yapacaksın peki şimdi?
Aldıracağım tabii çocuğu. Babasız çocuk mu doğrulur?
Ali amca merhaba, nasılsın?
Sağ ol kızım, iyiyim.
Ee, <clears throat> dün konuşmuştuk ya, bugün toplantı yapacaktık, o yüzden geldim.
Ben sana söyledim ya kızım, ilk önce Kemal'le konuşayım. Kemal'e ulaşamadım, telefonu kapalı. Bana böyle yapmazdı. Onunla bir konuşayım, onunla konuşmadan olmaz.
Herkes de aynı şeyi söylüyor ya. Ali amca, Kemal'le konuşmana gerek yok.
Olmaz öyle şey.
Allah Allah.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Gerçekten de doğruymuş. Hah, arıyor cadı işte. Uf Didem of ya. Pelin'e güvenilip bu kadar borca girilir miydi? Alo Pelin Hanım.
Neredesin Didem? Niye açmıyorsun?
E, açtım ya. Şey mahalledeyim, çalışıyorum. Neredeyse birkaç kişiyi daha ikna etmek üzereyim. Çok az kaldı.
Didem, bıktım ben kaç gündür aynı şeyleri duymaktan.
Haklısınız Pelin Hanım ama işte o kadar kolay değil. Siz...
Didem, birkaç güne kadar bir sözleşme imzalayamazsan işine son vermek zorundayım.
Pelin Hanım lütfen bir dinleyin. Mahalleli Kemal'le konuşmak istiyor ama Kemal ortalarda yok. Ben de o yüzden ilerleyemiyorum.
Ya bana ne Kemal'den, hala masal anlatıyorsun. Ben sana demedim mi Kemal'in açığını bul diye?
İşte ulaşabilsem bulacağım da.
Didem, ben Burak'la beraber oldum.
Hamilesin. Pelin Hanım, aslında elimde işinize yarayacak bir bilgi var.
E söylesene neymiş?
Kemal'in kardeşi Gamze. Hamile. Burak'tan.
Ne? Bizim Burak'tan.
Evet.
Bana bak, neredesin? Konum at, geliyorum. Ya da dur, vakit kaybetmeyelim. Sen gel buraya. Noyan Bey'in duyması lazım bu haberi. Hemen gel, bekliyorum. Gamze'nin Burak'tan hamile olduğunu Noyan Bey'e kendin söyleyeceksin.
Ama bu bilgi Noyan Bey'in ne işine yarayacak ki?
Didem, anlayamadın verdiğim bilginin önemini henüz. Sana şu kadarını söyleyeyim. Ev satışı yapamadığın için işten atılacakken Noyan Bey'in en gözdesi olacaksın.
Pelin Hanım, e, Gamze. Gamze'ye bir şey olmayacak değil mi?
<laughs> Hemen konağa gel, anlatacağım.
Lanet kadın. Nankör. Nankör.
Noyan Bey, size çok güzel bir haberim var.
Bugün birileri artık bana iyi bir haber versin Pelin.
Merak etmeyin. Didem'in size söyleyecekleri var. Gelsene Didem.
Ee, Noyan Bey, Gamze ile Burak'ı biliyorsunuz. Hani mahalleyi ikna etmek için. Sonra bir sürü olay olmuştu. Ee, kıyamet kopmuştu sonra anlaşılınca her şey.
Ee, bunları biliyoruz.
Gamze Burak'tan hamile. Burak da kızı ortada bıraktı. Şu an Gamze kara kara ne yapacağını düşünüyor.
Tamam Didemciğim, teşekkür ederim. Sen çıkabilirsin. Ben seni sonra arayacağım.
Bu mu iyi haber Pelin?
Noyan Bey, Murat ihaleye ortak olmuyor. Mahalledeki satışlar neredeyse durdu. Her gün zarardayız. Eğer mahalleyi ikna edemezsek kaybımız büyük olacak. Peki neden ikna edemiyoruz? Kemal yüzünden. Şimdi eğer Kemal'in kız kardeşinin sizin adamınızdan biriyle ilişkisi olduğu ortaya çıkarsa ne olur?
Hmm. Kemal'in mahalledeki itibarı yerle bir olur. Mahalleli Kemal'in onları sattığını düşünür. Vay be, bize evleri sattırmayan Robin Hood Kemal, meğerse Noyan Bey'in konağına kardeşini yamamaya çalışıyor derler. Ya bu süper fikir. Bence hiç riske etmeyelim. Bunları biz evlendirelim.
İyi fikir.
Herkese Noyan Bey hamile kıza sahip çıktı diyeceksin. İnsanların gözünde bir güven kazanalım, değil mi? Nikah işleri sende. Her şeyi mahallenin duyacağı gibi organize et. Kız isteme, hediyeler. Hatta düğünü de, düğünü de orada yapalım.
Tamamdır Noyan Bey, o işi ben de merak etmeyin. Şimdi müsaadenizle ben gideyim. Malum yapacak çok işim var.
Tamam. Bana Perihan'ı gönder. <clears throat> Ya Burak ya. Nihayet bir işe yaradın ya. Nihayet ya. Gel Perihan gel. Sana hayırlı haberlerim var.
Buyurun.
Hazırlıklara başla. Nikahımız var.
Noyan Bey, siz Meral Hanım'la hala
Perihan.
kimin nikahı anlayamadım.
Burak. Oğlunu evlendiriyoruz.
Efendim?
Dur dur daha bitmedi. Bir taşta iki kuş Perihan. Hem kaynan oluyorsun hem de babaanne. Hazırlıklarını ona göre yap.
Ba- babaanne mi?
Hmm.
Noyan Bey, doğru mu duyuyorum? Ki- kim bu kız?
Bu kadar bilgi sana kafi Perihan. Sen bana Burak'ı gönder. Hadi. Hadi, hadi.